Merhaba Kerem, hoş geldin. Öncelikle bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, hoş bulduk. Ee, adım Kerem Demirtaş, Ankaralıyım. Ankara'da doğdum, yirmi iki yaşındayım. Geçen ay İtalya'da Milano'da Bocconi Üniversitesi'nden mezun oldum.
Tebrik
Yani yeni mezun sayılırım. Teşekkür ederim. Şu anda ne yazık ki dünya <laughs> böyle bir dönemdeyken iş bakıyorum. Olmazsa da yüksek lisans yapacağım gibi duruyor.
ederim.
Onun dışında üç sene Milano'da yaşadım, Bocconi'de. Bunun son dönemi staj yaptım Almanya'da altı ay. Ondan önce de Bocconi'ye gitmeden önce bir sene İstanbul'da okudum. Boğaziçi'nde öğrenciydim. Oradan Bocconi'ye aslında biraz değişik bir transfer, yani geçiş sürecim oldu. Onu da konuşuruz. Böyle bir özetleyebilirim hayatımı.
Peki yurt dışında okumaya nasıl karar verdin? Yani nasıl Bocconi'ye bir geçiş oldu?
Hı hı. Ben aslında şeyde karar verdim. on ikinci sınıfta herkes gibi böyle lanet olsun böyle üniversite sınavına gibi bir düşünce sürecinden sonra yurt dışı çok istiyordum.
Hı hı.
Ama ben o zamanlar hukuk okumak çok istiyordum. Diyordum ki illa hukuk da hukuk, hatta o yüzden sayısaldan sözele geçmiştim. Ama sonra üniversite sınavına girdikten sonra orada da iyi bir derece elde ettim. Ama ondan sonraki üç hafta içinde hukuktan ben vazgeçtim. Ve tamamen vazgeçtim. Hiç istemedim. Bir sürü kişiyle konuştum. Bir de şey istiyordum. Yani yurt dışında okumak istediğim için eğer yurt dışında hukuk okusaydım bu beni bayağı yurt dışına bağlayacaktı.
Hı hı.
Ee, çünkü hukuk biraz ulusal bir eğitim. O yüzden dedim ki ben hukuk istemiyorum. Üniversite sınavım da iyi geldi. Ekonomi yazayım ben. Ondan sonra ileride belki yurt dışına çıkabilirim. Başta öyle diyordum. Ondan sonra Boğaziçi'nde okurken bir dönem yurt dışına gidip dil öğrenmek isteyerek bu yola girdim. Oradan da böyle zaten evrile evrile kendimi Bocconi'de buldum.
Peki aklında hep İtalya var mıydı? Yani hep Bocconi mi düşünüyordun yoksa başka ülkelerde var mıydı?
Hı hı. Aslında İtalya çok vardı bende. Şu yüzden hem böyle kişisel olarak böyle Rönesans tarihi, sanat tarihi çocukluktan beri seviyordum. Kendimce okuyordum. Ondan sonra iki tane arkadaşımla Floransa'da bir tane dil okuluna gitmiştim. Bir aylık. Ondan sonra demiştik ki üçümüz de yani biz burada <laughs> yaşamak istiyoruz, okumak istiyoruz. Yani ne yapmak gerekirse çok sevmiştik çünkü. Yani en mutlu geçirdiğim zamanlarımdan birisiydi. Başta dil öğrenmeye gitmek istiyordum. Ama sonra dedim ki yani daha iyisi de mümkün başvurursam. Öyle başvurdum, olumlu da sonuçlar aldım. Floransa'yı gördükten sonra İtalya tamamen kafama yerleşti diyebilirim.
Önemli olup gidip gö- önemli olan zaten belki de önceden gidip görüp biraz ta- olayı tartmak gerek.
Evet. Evet, tabii eskiden de biraz daha kolaydı. Şu an ne yazık ki pek öyle değil ama.
Evet. Evet, bizim de yani Edunita olarak biz de e, pandemi şartları şu an pek el vermiyor ama normalde öğrencilerimize daha önceden bir fikir fikir oluşturabilmek için, bir yol haritası çizebilmek için okullara, üniversitelere geziler düzenliyorduk.
Hı hı.
İlerleyen zamanlarda bunları gerçekten tekrar hayata geçirmek istiyoruz.
Okuduğun bu bölümü seçmenin sebebi neydi? Yani hukuktan sonra bir anda ekonomiye evrildin.
Hı hı.
Ekonomiyi seçmenin sebebi neydi?
Evet, o konuda biraz ben de kendimi bir öz eleştiri <laughs> getirebilirim sanırım. Çünkü ekonomiyi seçmemin temel sebebi şuydu. Dedim ki yani ben sayısal öğrencisiydim. Hukuk için sözele geçtim. Ama hukukta istemediğime karar verdim. O dedim ki o zaman şimdi ne yapacağım? Düşündüm. Ekonomi çok geçerli bir eğitimdi. Yani yurt dışında da geçerliliği olan. Bir de biraz şeydi, etkisi çok vardı. Mezun olduktan sonra bir sürü kariyer imkanım olsun diye de düşündüm. O bir faktördü.
Yelpaze Evet.
Evet, şunu, şunu düşündüm. Bana bir esneklik katacaktı, yüksek lisans olsun ya da iş yelpazesi olsun. Onu düşündüm. Biraz aslında sevip sevmediğimi çok kafa yormadan bu ileride bana yaratacağı esnekliği de düşünerek karar verdim. Ve çok yani sevmeyeceğimi düşünmüyordum. Öyle de olmadı. Yani ne çok sevdim, <laughs> ne çok az sevdim. Güzel bir seçim oldu bence.
Peki okuduğun bölümün dili anladığım kadarıyla İngilizceydi.
Hı hı.
Derslerin nasıl geçiyordu? Zorlandığın zamanlar oldu mu?
Evet, İngilizceydi fakat şöyleydi. Mezun olana kadar B bir derecesinde İtalyanca bilmenizi bekliyorlardı.
Hmm.
Ve mezun olmadan o sınavı vermeniz gerekiyordu. Ama ben B bir diyorsam bazı insanların gözü korkuyor. Halbuki çok zor bir sınav değildi B bir. Yani biraz çok çok minimal bir çalışmayla da yapılabilen bir sınavdı. Onun dışında başta şundan çok zorlandım. Kendi tecrübemle karşılaştırınca lisede ya da Boğaziçi'ndeki derslerimle karşılaştırınca çok özgürlük veriyordu okulum bana ders çalışma konusunda. Yani şu ana alıştığımız, şu ana kadarki sistem şunu şunu yap, şu zamana kadar yapman lazım gibi değildi de hepsini bir dönemin bütün derslerini tek bir sınava bırakabiliyordunuz ve istediğiniz, istiyorsanız, istediğiniz takdirde o güne kadar çalışmayabiliyordunuz.
Hı.
Yani kendimi çok disipline etmeyi öğrenmem gerekti. Bir de yurt dışında yaşarken bu birazcık daha zor oluyor. Tek başınızasınız, bir sürü seçenek var, kendinize bakıyorsunuz. Bir o konuda başlarda zorlandım ama alıştım.
Bu bölüme başvururken keşke önceden bilseydim dediğin bir şey oldu mu?
Hı hı. Yani şöyle oldu, benim bölümümün adı Ekonomi ve Sosyal Bilimler'di.
Hı hı.
Ben de dedim ki, yani içeriğine de baktım ama şunu tahmin edemedim. Sosyal bilimlerden kasıt çok sayısal içerikli bir sosyal bilimlerdi. Yani istatistik ve matematiğe dayalı. Ben yani kafamda sosyal bilimler olduğunu zannettiğim şey aslında sosyal bilimler, gerçek hayattaki sosyal bilimler değilmiş. Onu fark ettim. Sandığımdan çok daha fazla ağır matematik ve istatistik gördüm. O yüzden yani düşünen kişilere önerim derslerin içeriğine çok daha iyi bakmak. Çünkü bazen yani ne olduğunu bildiğiniz şeyler aslında benim durumda olduğu gibi öyle olmayabiliyormuş.
Aldığın eğitim ücretli mi?
Yani herhangi bir burs imkanı sağlamış mıydı okul sana?
Hı hı. Yani kendi okulumla ilgili iki tane burs imkanınız var. Bir tanesi okulun verdiği lisedeki yüksek akademik başarıya dayalı ya yüzde elli ya da yüzde yüz oranında verdiği bir burs. Bir diğeri benim almaya hak kazandığım burs. O Lombardiya eyaletinin bir bursu. I S U diye geçiyor. Açılımını bilmiyorum ne yazık ki.
Hı
O da e, temelde baktığı şey şu. Sizin finansal yeterlilik seviyenize bakıyor aslında. Yani belli bir finansal yeterliliğin üstündeyseniz o bursu almaya hak kazanıyorsunuz. Ama bu da şey, yani şu anki kurla sanırım çok zor değil.
hı.
Hatta bir arkadaşım dalga geçiyordu. Yani Cristiano Ronaldo'nun oğlu gelse ona bile <laughs> şimdiki kurla verilebilir diye dalga geçiyordu. Ama bu burs da karşında sizden şey bekliyor. Yani belli bir ölçüde, azami, azami bir ölçüde derslerinize bağlılık göstermenizi bekliyor. Yani derslerinden kalma diyor.
Bir ortalama istiyor mu peki?
Ortalama istemiyor ama şey istiyor. Mesela bir dönemde altmış kredi alıyorsunuz. üç senede yüz seksen krediye tamamlanıyor.
Hı hı.
Ve iki dersten kalma diyor. Yani bir dersten kalabilirsin insanlık hali ama iki dersten kalma diyor.
Oradaki yaşama alışırken hiç zorluk yaşadın mı? Hani böyle pişman olduğun zamanlar oldu mu?
Hı hı. Yani şeyden ötürü pişmanlık başta bence herkes yaşayacaktır. Yani benim konfor alanım vardı, ne güzel oradan çıktım diye. Ama bu çok çabuk geçti benim durumumda. Yani bir ay bile sürmemişti. Diyordum ki benim işte en basitinden ana dilim olan bir yeri bıraktım. Çok rahat insanlarla iletişim kurabildiğim, sosyalleşebildiğim, işlerimi halledebildiğim bir yeri bıraktım diyordum. Çünkü ilk başta bazı konularda çok yabancı hissettim. Çünkü bürokratik bir sürü şeyle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Oturum izni, ne bileyim telefon hattı almak.
Hı hı.
Ama ondan sonra adapte olmam çok kolay olmuştu. Ve İtalyanca konusu da biraz çarpabiliyor. Diyorsunuz ki Milano gibi bir yerde İngilizce seviyesinin daha yüksek olmasını bekliyorsunuz.
Evet. Evet, onu sormak isterim aslında.
Ama Hı hı.
Sen İngilizce ile İtalya'da nasıl yaşadın? Hiçbir zorluk yaşadın mı bu konuda?
Aslında şöyle, ben İtalyanca'ya baştan beri çok motive hissediyordum öğrenmeye. Dil okuluna da gitmiştim. Ee, bu bahsettiğim Floransa'daki. O da beni inanılmaz motive etmişti. Demiştim ki ben bu dili öğrenirim, çok istiyorum. Ama ona rağmen gittiğimde çok akıcı konuşmuyordum. Ve bu bende bayağı bir zorluk yarattı. Özellikle işlerimi halletme konusunda. Ne bileyim, en basitinden internet bağlatmak, telefon hattı ile ilgili sorular sormak. Çok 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 daha fazla rahatlık sağlardı İtalyancam gittiğimde de akıcı olsaydı.
Sence Milano'nun öğrenciler için avantajları veya dezavantajları neler?
Aha. Bence Milano'nun iyi okulların orada olmasından farklı bir sürü avantajı da var. Mesela en basitinden Avrupa'nın tam kalbinde bir şehir ve siz her yere ya kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz.
Ee, o bir tane faktördü benim için. Yani mesela Almanya, Avusturya ya da İsviçre'nin tam göbeğinde bir şehir. Çok iyi bağlantıları var. O bir şey, o bir tanesiydi. Bir, bir başka sebep çok kozmopolit bir şehirdi. Ben gerçekten yani hem okulda hem okul dışında, şehir içinde çok farklı ülkelerden insanlarla konuşup sosyalleşebildim.
Peki aldığın eğitim ve oradaki yaşamın önceden oluşturduğun beklentilerini karşıladı mı?
Hı hı. Bence karşıladı. Şu an üç yıldan sonra bir geriye dönüp baktığım zaman fazla fazla karşıladı diyebiliyorum. Çünkü orada yaşarken fark etmeden de bir sürü deneyim kazanıyorsunuz. Yani en basitinden başka bir şehirde kendi ayaklarınız üstünde durmak, orada sıfırdan sosyalleşmeye adapte olmak. Onu ben sonradan anladım. Yaşarken o kadar böyle deneyim birikiyormuş gibi hissetmiyordum ama şu an çok bende bir hayat görüşüne oluşturmuş.
Ee, Milano'da yaşamayı ve Ankara'da yaşamayı karşılaştırsan ne gibi farklar olur?
Hı hı. Yani farkları çok var ama önce şeyden başlayayım. <laughs> Ankara'nın ne gibi avantajı var? İlk benim fark ettiğim şey Ankara ve yurt dışı Milano'daki hayatımın. Yani gece acıkınca açık restoran bulma olarak Ankara'dan sonra Milano'da biraz ben ve tüm arkadaşlarım bir çarpmıştı. Yani demiştik ki bu saatlerde evet Türkiye'de her türlü yemeğe ulaşabilirken burada üç dört tane belki restoran açık.
Hepimiz öyle oldu.
Onun, bu Ankara'nın bir avantajıydı. Ama onun dışında Ankara'da ben çok kapalı bir hayat yaşıyordum. Şehire ve sosyal olarak da. Yani şehir içinde her gün bulunmuyordum. Ama Milano'daki hayatım çok şehirdeydim. Kampüsüm de şehirdeydi. Her şeyimi kendim yapıyordum. O yüzden Milano bence daha beni birey yaptı Ankara'ya göre.
Yurt dışında bir üniversite eğitimi almış olmanın sosyal hayatın açısından ne gibi avantajları oldu veya dezavantajları oldu?
Hı hı. Bence çok fazla avantajı oldu. Öncelikle daha önce de bahsetmiştim. Beni böyle konfor alanından çıkmaya itti. Çünkü yeni bir şehre gittiğiniz zaman yani birisiyle arkadaş olmak bir yandan çok istiyorsunuz ama bir yandan da bir zorunluluk bu. Çünkü arkadaş olmazsa gerçekten bence her yer kötü. O yüzden şöyle bir sosyal avantaj kattı bana. Normalde bir yerde karşılaşsam bir sürü farklılıktan dolayı sosyalleşmeyeceğim insanlarla Milano'da yaşarken çok rahat sosyalleşebildim. Özellikle İtalyan İtalyanlarla da ama özellikle mesela benim gibi e, uluslararası öğrencilerle çok rahat sosyalleştim. Çünkü şöyle bir şey oluyor, sen de biliyorsundur. Yani başka bir ülkede ikiniz de yabancısınız ve o bir hemhallik yaratıyor ve yani diğer farklılıklarınız bence biraz gözden kayboluyor.
Evet.
Çok eğlenceli ve pozitif bir sosyalleşme imkanı doğuyor. O yüzden benim çok arkadaşım oldu İtalyan olmayan hem de İtalyan olan. Dünyanın her yerinden Avustralyalı, Amerikalı, Malezyalı, yani bir sürü sayabiliyorum.
İtalya'da aldığın eğitimin okul sonrası yüksek lisans veya iş hayatında nasıl bir etkisi olabilir veya oldu mu?
Hı hı.
Yeni mezunsun, neler oluyor?
Evet. Bana çok beklemediğim bir yerde olumlu bir etkisi oldu. Hmm, Bence biraz insanı zaten en başta açık yapıyor fikir olarak bu eğitim. Ama bende şöyle bir şey oldu. Ben okulumun son döneminde staj yaptım Almanya'da.
Hı hı.
Ve İtalya'da değil ama Almanya'da staj yapmamın İtalya'da okumama bağlı çok büyük sebepleri vardı. Ben Almanya'da bir tane İtalyan bankasında staj yaptım.
Hı hı.
Ve o stajı ayarlamamın en büyük sebebi yani başta okulum, ondan sonra İtalyanca biliyor olmam ve biraz İtalya'dan geliyor olmam çok kapı açtı. Çünkü bana işi veren ve patronum İtalya'dan transfer olmuştu. Ve aynı departmanda bir sürü İtalyan vardı.
Hı hı.
Yani bunlar kağıt üstünde çok becerikli olsanız bile aslında o İtalya'daki etiketim ve İtalyanca bilmem bir sürü kapı açtı bana.
Hı hı.
O yüzden bence İtalya'da okumak sadece İtalya içi olarak bakmayıp ama bütün, bütün Avrupa ve bütün dünyada sizin açık fikirli ve uluslararası bir eğitim aldığınızı da gösterdiğinden böyle kapılar açabilir.
Sosyal hayat ve alışkanlıkların konusunda herhangi bir sıkıntı yaşadın mı? Yani bu kültürel farklılık, e, zorlandığın konular oldu mu bu konuda?
Hı hı. Oldu. En basitinden ana dilim olmayan bir ülkede yaşamanın bir zorluğu var. Bunu dışarıdan bence tahmin etmek boyutunu biraz zor. Ama doğal diye düşündüm gittikten sonra. Çünkü Türkiye'de de öyle. Yani dünyanın neresine gitsem ana diline hakim olmasam öyle olurdu. Ama bunun iyi tarafı benim için bu çabayla aşılabilecek bir şeymiş olduğuna ikna oldum. Ben biraz vakit geçirdikten sonra. Çünkü İtalya şöyle bir ülke. Dil doğal bir bariyer ama onun dışında insanlar sizi çok kapsayıcı, çok arkadaş canlısı ve yardımsever. Şöyle bir tecrübe hiç yaşamadım. Yani İtalyanların böyle e, arkadaş canlısı olmayıp beni istemiyor gibi hiç tecrübe yaşamadım.
Hı hı.
Konuştuğum ve onlarla birlikte olmak istediğim takdirde bana ülkedeki her yer açıktı yani eğlence, sosyalleşme ve imkan olarak.
Üniversitede öğrenciyken çalışmak hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Mümkün mü? Çevrende bunu yapan oldu mu? Sen yaptın mı? Biraz.
Ben bunu ikinci sınıfta denedim İtalya'da çalışmayı.
Hı hı.
Ama şey konusunda biraz sıkıntı çektim. Hatta bir tane Türk şirketle konuşuyordum.
Hı hı.
Ama oranın İtalya ofisi bile çok akıcı bir İtalyanca istiyordu.
Hı hı.
Çünkü dil İngilizce olsa bile ofiste günlük işleyiş her zaman İtalyanca oluyor demişlerdi bana. O yüzden iş yerinde çok akıcı bir İtalyanca'ya sahip olmadan ben bu konuda biraz aksilikler yaşadım. O yüzden bence böyle bir niyeti olanların dile çok çalışması lazım. Yani çok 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 iyi olmasa bile iş yerinde geçerli bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Mesela İtalya'daki eğitimim ve İtalya'da e, bir ikamet etmem sayesinde Almanya'da bir staj bulabildim okurken. Full time bir stajdı ama okulumun bunu yapmama müsaade ediyordu. Çünkü yoklaması e, derslerimin gitmek zorunda değildim. Dönem sonu sınava gidebiliyordum. O yüzden ben böyle bir okurken çalışma fırsatı buldum. Böyle hem İtalya içi hem de İtalya dışı fırsatlar mevcut yani.
Peki son olarak İtalya'da okumak isteyenler için tavsiyelerin neler olur?
Hı hı. Ee, biraz da konuşmadan ana fikir bence şey çıktı zaten. İtalyanca. Ee, yani ne kadar <laughs> söylesem az gibi.
Evet.
Hatta geri dönüp kendime tavsiye verseydim şunu derdim. Otur, İtalyanca çalış gitmeden. Çünkü gitmeden öğrenseniz gerçekten diğerlerine göre böyle on sıfır önde başlayacaksınız. Hem arkadaşlık hem yani ileriye dönük kariyerle ilgili fırsatlar.
Hı.
O yüzden İtalyancayı ne kadar söylesem azdır.
Hı hı.
Onun dışında şey diyebilirim. Biraz e, kafa yapısı olarak daha açık bakmaya itebil, itmek kendini.
Hı hı.
Başta çünkü dediğim gibi biraz konfor alanından çıkmak herkeste zorluk yaratıyor.
Kesinlikle.
Ama onu üstünden atıyorsun. Aklıma gelenler bunlar.
Ön yargıları kırmak lazım. Bence de ön yargısız gitmek gerekiyor kesinlikle.
Evet.
Peki çok teşekkür ederiz. Sana başarılar diliyoruz bundan sonraki iş hayatında.
Hı hı. Ben de çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.